Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Gaziantep Tarım Fuarı'ndan videolarımıza devam ediyoruz. Bu şu andaki videomuzun konusu M C, Kubota M C yüz iki modeli arkadaşlar. Bunun tanıtımını sizlere yapacağız. Bu da yine, e, şu anda daha yeni seri üretimde olan, yalnız Türkiye'de satışı olmayan, tanıtım amaçlı buraya gelmiş bir traktör.
Henüz satışı yok.
Yani bunu da ben dediğim gibi beğendim. E, onun şöyle bir detaylıca videosu çekmek istedik. Bundan sonrasını sizleri Hasan'la yine baş başa bırakıyoruz.
Ya şimdi çok bir şeyimiz ürün, yeni ürün olduğu için çok bir bilgimiz de yok da ama bildiğimiz kadarıyla bir şey yapalım, anlatalım arkadaşlara. üç bin sekiz yüz C C Kubota'nın kendi motoru var üzerinde. yüz yedi beygir, üç yüz altmış iki Newton metre torku var. otuz altı ileri otuz altı geri. Yalnız ee, arkadaşım bahsetti. Yavuzcuğum bir müsaade eder misin? altı ana vitesi var. altı ana vites.
Dur ben öbür tarafa geçeyim.
Geç.
Yani şöyle traktörün genişliği de bayağı geniş, yüksekliği de bayağı yüksek arkadaşlar.
Şimdi traktör çok büyük. Aşırı derecede büyük. Yani bahçe, yani şüpheli bahçeciliğe çok büyük. Ama özellik kaba.
Büyükten kastın.
Hem yüksek hem çok kaba. Ya şöyle bir baktığın zaman sanki e, büyük tarla traktörü sürüyormuşum gibi bir his uyandırıyor bende. Ama özellik olarak, yükseklik olarak e, ekipmanı büyütürsen ağaca, yani ağaç altına. Ben de bak tarla tipi traktörü aldım. Ekipmanı büyütürsem ağaç, ağacı sürerim. O şekilde düşünmek lazım. Şimdi özellik olarak ama ya doldurmuşlar artık, yetmemiş ayakla depmişler içerisine <laughs> o derece yani. Debriyaj yok denecek kadar.
Şimdi önce özelliklerini anlat Hasan, eleştirileri en sona saklayalım.
Evet. Şimdi otuz altı ileri altı ana vites, üç takviye, otuz altı ileri otuz altı geri vites özelliğine sahip.
Şurada bir, bir şey daha var.
Aynı zamanda burada double speed, yani her vitesi ikiye bölme özelliği var. Bu büyük ihtimal buçuk.
Buçuk dediğimiz olay mı?
Şimdi bu ne yaptı? on sekiz, on sekiz ileri on sekiz geri. Bir de ikiden çarptığın zaman otuz altıya tekabül ediyor.
otuz altıya. Ha, anladım.
Arkadaş yanlış biliyor. Bunun buçuğuyla, buçuğuyla birlikte evet takviyeleri de ikiye bölüyorsun.
Takviyelileri de bölüyorsun.
Buçuğuyla birlikte power shuttle olduğu için otuz altı ileri otuz altı geri vites öze, e, seçeneklerini elde ediyorsun. Elektronik el gazı. E, elektronik P T O, arka P T O'nun Ee, kuyruk mili.
P T O ne ya, sen onu da açıklar mısın?
P T O kuyruk mili. Yani e, onun İngilizcesini şimdi tam aklımda e, değil de kuyruk mili diyelim o zaman, biz P T O demeyelim.
Ha, P T O deme sen, kuyruk mili diye anlat.
Demeyelim de.
Peki P T O'nun yani kuyruk milinin beş yüz kırk ya da yedi yüz elli devrini nereden veriyoruz?
beş yüz kırk, beş yüz kırk yedi yüz elli devrini şuralarda bir şey var.
Bu dönmesiyle değil mi? Şöyle döndürmez.
Hayır hayır hayır, bu sadece bu sadece şey. Debriyaj, hani bizde bir e, el freni gibi mekanik kol var ya.
Evet. Evet.
Bu elektrohidrolik o görevi görüyor. Debriyaj görevini görüyor. Basıyorsun, durduruyor.
Anladım.
Basıyorsun, çalıştırıyor bu.
Çalıştırıyor.
O şeyi beş yüz kırk yedi yüz elli devir seçeneklerini, o şurada bir kol olması lazım. O kolu, o kolu tam şey yapamadım.
Onu o tarafa geçin de şey yaparız, döneriz. Sen buradan devam et Hasan'ım.
Burada hidrolik kolları, e, altı çıkışlı hidrolik kolu var. Elektronik el gazı. Bu Euro beşlerin olmazsa olmazlarından bir tanesi. Elektronik el gazı. Devir sabitleme yine Euro beş Stage beşlerin olmazsa olmazlarından. Ve bunlarda hiçbir traktörde olmayan park freni. Park.
Otobüsler gibi diyebilir miyiz? Peki bu traktörde niye park freni var?
Şimdi bunda Power Shuttle kullanıyorlar. Power Shuttle'ın şöyle bir dezavantajı var. Power Shuttle takılı da olsa, vites takılı da olsa elektrohidrolik olduğu için tekerler daima boşta olur. Traktör stop halindeyken.
Yani vitesde bıraktım indim gibi bir muhabbet yok bunda.
Hayır işte viteste bıraktım indim gibi bir muhabbet yoktur. Bu aynen traktör her zaman boşta oluyor.
Traktör her zaman boşta oluyor.
Viteste dahi olsa elektrohidrolik olduğu için debriyaj kısmı traktörün ilerlemesine e, şey yapıyor.
İmkan sağlıyor.
Engelleyemiyor yani. Ne zamanki traktörü çalıştırırsın şey vites şanzıman o zaman devreye giriyor. Onun için buraya bir park freni koymuşlar. Ha, adam bir de burada büyük ihtimal bu da bu da el freni. El freni koymuş. Park park freni koymuş. Ayak gazı diğer modelde nasıldı hatırlamıyorum ama hemen hemen aynıydı. Ayak gazı yine elektronik. Güzel. Burada fren aynı merkezli, fren merkezli, güzel.
Fren, frenine bir basa sana sertliği. Sertliği, tokluğu.
Ama deminki bir model vardı hani beğendiğimiz model vardı ya.
Evet.
Onda aynı otomobillerdeki gibi iki kere bastım şişti. Bak bu da biraz.
<laughs> Biraz bir şey.
Ha, aynen. Ama bunda şu debriyaj
Orada tarafa geçince bahset. Şimdi şu yoğunluklu yoğunluğu da anlat bize Hasan'ım.
öyle mi? Şurası şimdi bu tepe lambası zaten göstergeler görüyorsun artık çok okunaklı. O, bayağı bir bayağı bir okunaklı.
Yani mükemmel bir göstergesi var ya.
Keşke şeyi aç.
Otobüs göstergesi gibi ya.
Aynen. Keşke şeyi açabilseydik, ekranı gösterebilirdik.
Ya bunun kontağını keşke alsaydık. Hani nerede o bizimle ilgilenen?
Neyse.
Neyse.
Şimdi burada bu şu opsiyon opsiyon olarak sundukları şey var. F S çalışma aydınlatması, partikül filtrelerinin.
O F S'ye bir, bir saniye şöyle söyleyeyim. Şuralara falan takıyorlar arkadaşlar. Küçük iki tane. Yani şu arazi araçlarının tepesindeki lambalar gibi düşünün.
Şimdi şu R P M düğmesi yazıyor. Bunu büyük ihtimal hafıza şeyini aynen. Buradan buna basınca hafızaya alabiliyoruz. Şuradan eksi azaltıp arttırabiliyoruz. Bak basıp
Ha. Oradan devre de arttırıp azaltabiliyorsun isteğine göre.
aynen buradan istediğin gibi arttırıp azaltabiliyorsun.
Anladım.
Şu büyük ihtimal bu yakıtla alakalı bir şeydir.
Güzel. O bence şeyin dijital ekranın menüsü, menü seçenekleri olabilir o.
Ee, dijit menü seçenekleri de olabilir. Burada yakıt şeyi de var ya. Allah vere de bunda şey olan.
Ne?
Yani saatte ne kadar saatte ne kadar yaktığı anlık yakıt çok mükemmel olur yani.
Anlık yakıt. Anlık yakıt tüketimi. Büyük ihtimalle var.
Aslında bütün traktörlerde olması lazım. Dijitale ekrana geçtikten sonra bütün traktörler o veriyi vermesi lazım sana. Bu B-Speed, B-Speed'i anlatmıştık.
Bir daha anlat. O farklı bir videoydu dostum.
Şimdi B, B-Speed, B-Speed özelliği sıra başlarında traktörün dar manevralarda dönüş yapmasını sağlıyor. Nasıl sağlıyor? Buna bastığın zaman bu iki, iki konumda çalışıyor. B-Speed'i bu aktif ettiğin zaman ön tekerler arka tekerlerden üç kat daha hızlı dönüyor ve daha keskin, aynen ön tarafı daha keskin, daha hızlı.
Ön tarafı daha iyi çeviriyor. Yani dar alanlarda keskin dönüşler yapmanı sağlıyor.
Ama ama şöyle bir şey, hayır çok gerekli mi? Yani o tartışılır. Çok gerekli bir şey olduğunu zannetmiyorum.
Ya kullanmasan da var olması güzel bir şey ama.
Çünkü biz sıra başında tamı sıra başında illaki manevra yapıyoruz. Çünkü ee, aynı girdiğimiz sıraya bu dört çekerlerden dolayı aynı girdiğimiz sıraya giremiyoruz. Girmemiz için birkaç manevra yapmamız lazım. Bu bir speed değil de ne olursa olsun. Hatta bak bunlar kapalı ee, aks şeye sahip. Bunlar bile ee, çıktığı sıraya giremiyorlar bu dört çekerden dolayı. Şimdi
Şimdi ben o tarafa bu tarafta kaldım, bir şey anlatacağım.
yok burada hepsini.
Şu arkayı bir gösterip o diğer tarafa geçelim Hasan'ım. Şunlar da zaten yine derinlik ayar kolları arkadaşlar.
Bu bak bu bu yine
Ha şeyi söylemedin Hasan.
ne
Bu traktörde lift otomatiği yok. <laughs> Dur onu en son söyle.
eleş, eleştir, eleştirileri eleştirileri sona saklıyorum.
<laughs> Dur en son en son söyle. Dur.
Ama şu kol şu kol neye koyulmuş?
Evet hele bir gülüm müsaade et. Evet burada bak sekiz tane çıkışı var bunun Hasan.
Bunu he? Ha, biri de buradamış o zaman bak.
iki, dört, altı, sekiz.
Biri de biri de buraya koymuşlar.
Ne yok?
Birini de.
Ha çıkışın kumanda kolu mu?
Aynen. Aynen.
Evet sekiz tane. Hidrolik çıkışı var ki yani altıyı falan yüz beygirlerde altıya falan alıştı ama sekiz çok abartı olmuş.
Büyük ihtimal bunu ne için düşünmüşler biliyor musun? Orta kol için düşünmüşler bunu.
İyi olmuş yani abartı derken arkadaşlar.
Bak elin altında ya buradan.
Olabilir anlık uzatıp kısaltma için.
Evet.
İki tane ek piston var. Bunun şeyine baktın mı Hasan? Kaldırma kapasitesine.
Yok bakmadım ya kaldırma kapasitesine. Ama minimum şöyle söyleyeyim, minimum üç buçuk tondur yani.
Bakın yakıt, yakıt dolum ağzı burada. Depo altta arkadaşlar.
Minimum üç buçuk tondur, üç tondur.
Olabilir. Burada. Bunların markası ne?
Okuyamadım. Ne yazıyor? Piçin mi yazıyor? Ne yazıyor? Burada bir geri çalışma lambası. Plakalık tepe lambası arkadaşlar. Yani dolum ağzının tepe aşağıda, dolum ağzı burada. Mantıklı mı? Pek bir mantık yok. İşin doğrusu bence. Burada yine romorkun e, elektrik girişi. Burada yine farklı bir yine elektrik girişi mevcut. Düz standart bir orta kol hidrolikli falan değil arkadaşlar ki yüz beygir traktörde veriliyor veri verilseydi daha güzel olurdu diye düşündüm ben şahsen.
Bak.
Evet, buradan devam edelim Hasan.
Şimdi bu direksiyonun direksiyonun güzel iki açısı, iki şeyi var, ayarı var. Hem böyle kendine çekebiliyorsun. Burada kilidi var. Hem de bu şekilde şu pedala basıp yukarıya, aşağıya.
Yani hem yukarı aşağı hem ileri geri iki tane hareketi var.
Yani güzel. Yani inip binmek için çok güzel. Mesela sürüş pozisyonunda böyle kullanırsın. İnmek için de bunu gittin mi rahat bir şekilde inip binmek için. Yalnız ben şeyi bulamadım ya. Ee, P T O'nun kuyruk milinin devir seçeneğini, devir se bu şey koltuktan kalktım attı muhabbeti var ya.
Belki de şey düğmeli falan.
O.
He, o. Şu da dörtlü zaten. Şu da e, power shuttle arkadaşlar.
Bu dört. Power Shuttle.
Pamuk gibi bir
Bak, Power Shuttle dedin mi? Power Shuttle böyle elinin altında olur arkadaş. Burada, şurada falan olmaz. Elinin altında olur böyle.
parmağını uzama mesafesinde.
Parmağının ucunda. Çünkü bu, sen buna konforun için veriyorsun. Power Shuttle'a başka bir şey için değil. Konforun için veriyorsun. Elinin altında olsun, yumuşak yumuşak hareket etsin diye. Bu bu şekilde olur. Burada olmaz.
Yani şunu da belirteyim arkadaşlar.
Bak şeyi de güzelmiş.
Ben şu anda tekrar bir traktör alacak olsam ilk arayacağım özellik power shuttle olur. Olmayan traktörü de almam, size o kadar söyleyeyim.
Bak. Sinyal, sinyal kollarının konumu şeyi de güzelmiş.
Şu andaki ilk özelliği.
Bak. Konumu da güzelmiş. Böyle otomobil tarzı şeyi. Kullanım kolu.
Şu el freni.
Bu el freni yalnız şeyi bulamadım ben ya.
Kuyruk milinin vitesini.
Bu kuyruk milinin devir devir seçeneği nerede ya?
Bence o da düğmeli Hasan. O şey var ya, düğme, sarı düğme.
Yok.
Bence onunla ayarlayıp basıyor olabilir.
Yok abi yok, bu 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 aktif edip şey yapmaya.
O dönüyordu ama.
Tamam bak, o emniyet için. Bu emniyet için.
Ha, onu bilmem.
Bulamadım ben.
Onu bilmem.
Arkada olabilir. Aynen.
Arkada mı? Evet. Kuyruk milinin.
Arkada değil mi?
Aynen beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi kolu bu.
Aha. Bir eleştirim çıktı. Bak bir eleştirim daha çıktı.
Buradan <laughs> bir tane daha mı çıktı?
He.
Ama şu sekiz çıkış olması çok iyi ha.
Tabii canım.
O da bir artı, onu da unutma.
Çıkış, çıkış çok, ne kadar çok olur.
Şu lastik ebatlarına bakalım. üç yüz seksene yetmiş yirmi sekiz arkadaşlar. Önde e, büyük ihtimalle şöyle bakalım iki yüz seksene yetmiş on sekiz. Yani bu şu yirmi olabilir, biraz daha yükseltmek istiyorsanız.
Gel gel.
Heh.
Korna burada.
Güzel.
Kornayı güzel yer almışlar. Ya ne güzel yani.
Beğendin mi?
Düş, beğendim tabii ki ama dediğim gibi Bir şeyler yaparken bir şeylerden de daima böyle ya e, ne yapıyorlar? Geri plana mı atıyorlar? Ne yapıyorlar?
Hepsini bir anda vermiyor değil mi?
Hepsini bir anda vermiyorlar böyle. Şunu mesela koydu ya veya şu düğmeye koydu. Ver beş yüz bin veya yedi yüz bin. Üstüne özellik koyacak ya. Şu düğmeyi buraya koyuyor. Misal örnek veriyorum. Özellik değiştiriyor. Buraya koyuyor. Fiyatı arttırıyor. Ya kardeşim ben bunu atıyorum. İşte fiyatı da henüz bilmiyoruz. Nisan ayında belli olacakmış fiyatları. Yani minimum ya benim kafamdan geçen fiyat bin sekiz yüz iki milyon o civarlar bir fiyatı olacaktır bunun muhtemelen.
iki milyon. iki de. iki milyon. iki milyonu göze alın.
Ama ben iki milyon verdikten sonra traktöre binmişim. Arkamda ekipman kuyruk mili takılı. E ineceğim kuyruk milini oradan ayarlayacağım. Sonra geri motorun üstüne çıkacağım. Buradan hadi bunu yaptım bak güzel şey elektrohidrolik. Ya kuyruk milinin seçeneğini oraya koydum. Ne yapacağız? Onu, onu dedik. Her şeyi güzel anlattık. Bak mükemmel traktör. Kardeşim şuraya bir liftomatik koysana. Ben kullanırım kullanmam. Sen koy oraya.
Sana ne de?
Ya ne var bunun halatlı koy ya.
Yani Japonların bunu düşünmüyor olması enteresan değil mi Hasan?
Elektrik. Bak.
Onun belki mantıklı bir açıklaması var mı?
Massey, Massey Ferguson'un ithal versiyonlarında da yoktur o bahçe serisinde. Ama ya mantık dışı kardeşim. Yani bu liftomatiki koyacaksın. Ben kullanmasam da sen oraya koy. Elektrikli koyma. Manuel koy. Bak demin örnek traktörleri gösterdik. Elekt- manuel koy. Ama koy. Ben arıyorum. Şurada bir kere.
Para, parayı istemeyi biliyorsunuz mu?
He, ben şurada bir kere hidrolik ayarımı yaptıktan sonra gazımı da buraya ıs sabitleme koy, gaz sabitleme koymuşsun. Ama hidroliki gel manuel indir koymuşsun. Olmaz. Ben buraya şey devir sabitlemeye koyduktan sonra direksiyonumu da böyle çekeceğim. Arkamda sabanı buradan tık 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 böyle süreceğim. iki milyonu bunun için veriyorum ben. Sen bunu koymazsan vermem ben de.
Yani. Yani.
Bir yerden alıp bir yere şey yapıyorsunuz yani.
Doğru.
Eksiltiyorsunuz valla.
<laughs> Var mı başka eleştirin dostum? Bunun deposunu beğendin mi?
Depoyu bak, traktörü beğendim. Traktör çok güzel. Kaliteli traktör. Ama yakışmıyor. Ufak tefek şeyleri yok etmesi, kullanmaması yakışmıyor yani. Bu markaya yakışmıyor. Bütün markalar kullanırken ya işte bozuluyor. Bırak bozulsun arkadaşım.
Sana ne kardeş? Bozulsa benim malım olsun.
Ben kullanayım o ben o konfor için veriyorum o parayı. Depo olayına gelince depolar çok yere yakın.
Ama şey ya sana şunu yirmi jant yapar da şunu da yirmi sekiz yaparsan yükselir baya.
Yükselir de yine yakın. Yapısal olarak yakın bu. Bak bu yirmi sekiz.
Bu zaten yirmi sekiz aynen, ön, ön on sekiz.
He, yapısal, yapısal olarak yakın. Bu taşlık olmayacak. Böyle büyük taş. Hani senin bir arazi var ya.
Aynen.
Onun gibi taş olmayacak. O taş olursa depoyu iki günde eline alırsın.
Ya da ya da çok dikkatli kullanacaksın. Evet.
Ama traktör diyor ki ben güçlüyüm kardeşim, kaliteliyim diyor yani.
Piyasaya girerim diyebilir mi?
Der.
Der, bence de der. Yani kellesi kulağın yerinde dev gibi. Baktığında bahçenin dev gibi bir traktörü.
Kornası yeter.
Evet.
Kubota M C yüz iki Narrow modelinin anlatımını Hasan büyük oranda yaptı arkadaşlar.
Evet.
Bildiğimiz kadar artık.
Evet.
Elimizden geldiği kadar, dilimiz döndüğünce. Ee, bu traktörden de bu kadar.
Vallahi kimse demiş.
Yine merak ettiğiniz, atladığımız yerler varsa.
Gömdüğümüzü iyi gömüyoruz ha.
Yok biz daha cuma yok. Biz baba isterse babamızın malı olsun. Biz öyle gidip de bayiye eyvallah yapacağız.
Tabii canım. Ben kendi motorumu bile aldım, motorumu göm Allah göm.
Bayiye kendimizi seveceğiz diye. Yok biz yine su arkadaşlar. İyiyse iyi, kötüyse kötüdür.
<laughs> Tabii.
Babamız olsa sökmez bize. Evet. Dedikten sonra videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi merak ettiğiniz şeyler varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Bildiğimiz kadarını cevaplarız. Bilmediğimiz yerlerde sizlerle beraber öğrenmeye çalışırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet.